Canlı yayınlarda yaşanan tuhaf anlar ve komik kazalardan oluşan video serimize devam ediyoruz. Yine sizin için eğlenceli ve komik bir video hazırladık. Gelin vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüyle videomuza başlıyoruz. Sunucu kadının derin dekoltesine yakından bakıyor. Ancak bu bakışı abartınca hem stüdyodaki kadınları hem de izleyenleri şaşırtmış. Şimdi izleyeceğiniz programın üç erkek bir de kadın sunucusu var. Kadın sunucuysa derin göğüs dekoltesiyle tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Üzerine bir de frikik verince olanlar olmuş. Bu sefer canlı yayında kadın sunucular iç çamaşırları deniyorlar. Gelin o tuhaf anları yakından izleyelim. Kadın sunucu canlı yayında elbisesinin azizliğine uğramış. Elbisesinin üst düğmeleri kopan kadın ne yapacağını şaşırmış. Ortaya da bu komik anlar çıkmış. İddialı göğüs dekoltesiyle kamera karşısına geçen bir diğer kadın da sıra. Tüm dikkatleri üzerine toplayan kadının katıldığı program muhtemelen reyting rekorları kırıyordur. Tuhaf kıyafetler giymiş cansız mankenleri gösteren muhabir birazdan meslek hayatının en korku dolu anlarını yaşayacak. Cansız mankenlerden biri bir anda canlanıp muhabiri işte böyle korkutmuş. Peki siz de korktunuz mu? Yok artık diyeceğiniz bir görüntü de sıra. Muhabir duvara dizilmiş üzümlere dokunuyor. Ancak üzümlere elektrik bağlanmış ve muhabir bunu çok acı bir şekilde öğreniyor. Canlı yayın kameraları önünde korkan başka bir muhabir de sıra. Hemen arkasında duran korkunç görünümlü adamla yüz yüze gelen muhabir çok korkmuş. O anları stüdyodan izleyen sunucularsa gülme krizine girmişler. Canlı yayında yaşanan tuhaf anları izlemeye devam ediyoruz. Bu sefer sunucunun telefonuna WhatsApp'tan bildirim gelmiş. Sonrasında ise panikle telefonunu sessize almış. Peki siz sunucunun yerinde olsaydınız ne yapardınız?
Sıradaki görüntüde kadın muhabire biri şaka yapıyor. Bir mezarlıktan canlı yayına bağlanan muhabir ise doğal olarak çok korkmuş. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde muhabirin arkasından geçen adam önce kadının saçına dokunmuş, daha sonra da garip şekilde ona bakmış. Yol kenarında canlı yayına bağlanan kadın muhabir yanından geçen arabanın korna sesinden korkmuş. Canlı yayında yangın söndürme tatbikatı yapılıyor. Ancak kadın muhabir bu konuda biraz acemi ve bu her hareketinden belli oluyor. Gelin o komik anları yakından izleyelim. Sandalyesinin azizliğine uğrayan sunucuda sıra. Sandalyesi bir anda aşağıya inince kısa süreli şok yaşayan sunucu sonra durumu kurtarmış. Havuzun kenarından canlı yayına bağlanan muhabir hiç beklemediği anda havuza atılmış. Gelin o eğlenceli anları yakından izleyelim. Canlı yayınlarda yaşanan komik kazaları izlemeye devam ediyoruz. Bu sefer sunucu koşarken düşmüş. Canlı yayın kamerası karşısında dans eden sunucu eteğini fazla kaldırınca frikik vermiş. Ama kadının frikik verdiğinden haberi yok. Futbol sahasının hemen yanında canlı yayına bağlanan kadın sunucu için her şey normal ilerliyor. Fakat kafasına isabet eden toptan sonra yayına devam etmekte zorlanmış. Rotamızı başka bir televizyon programına çeviriyoruz. Mini etekli kadın çok rahat oynuyor. Frikik veriyor muyum diye düşünmeden rahatça hareket ediyor. Ünlü komedyen Jerry Seinfeld, Kesha'ya büyük şok yaşatmış. Jerry Seinfeld yaptığı bir röportaj sırasında sarılmak isteyen Kesha, milyonların gözü önünde Jerry Seinfeld tarafından reddedilmiş. Muhabir Jerry Seinfeld'a sarılmak isteyeni tanıyıp tanımadığını sorunca ikinci bomba da patlamış. Ünlü komedyen kim olduğunu tanımadığını söyleyince muhabir kendisine sarılmak isteyenin Kesha olduğunu açıklayınca ortaya çok ilginç görüntüler çıkmış. Canlı yayında yaşanan bir diğer kazada sıra. Sunuculardan biri topa vuruyor. Fakat top seyirciler arasındaki küçük çocuğa gelmiş ve onu yere düşürmüş. Programa dans ederek enerjik bir şekilde girmek isteyen sunucu saniyeler sonra kendini yerde bulmuş. Ama düşmek de onun enerjisini düşürmemiş.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüde sunucu full konsantre yayınını sunuyor. Fakat düşen dekorlar her şeyi mahvetmiş. Yurt dışında televizyon programı konuğu gülerken sandalyesinden yere düşmüş ve tüm o anlar canlı yayında yaşanmış. Yine bir dekor faciasını izleyeceksiniz. Kadın sunucu üzerine düşen dekor yüzünden zor anlar yaşamış. Bir diğer sandalye kazasında sıra. Yemek programının konuğu sandalyesine otururken bir anda kendini yerde buluyormuş. Neyse ki son anda tutunarak durumu kurtarmış. Şimdi ise videomuzun en sinirli sunucusunu izleyeceksiniz. Adam yayın başlar başlamaz stüdyoyu resmen birbirine katmış. İşte o anlar. Ağaçların arasından canlı yayına bağlanan muhabir ve kameraman üzerlerine düşen yılan yüzünden korku dolu anlar yaşamışlar. O andan sonraysa yayına devam etmesi mümkün olmamış. Canlı yayında yaşanmış bir diğer düşme görüntüsünde sıra. Kadın muhabir tüm heyecanıyla gelişmeleri aktarırken ayağa takılıp kendini yerde bulmuş. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. İki kadın sunucu oturuyorlar ve bir kadın da canlı yayın konuğu. Tam kadraja girecekken yere düşen konuğun hali izleyenleri hem şaşırtmış hem de güldürmüş. Arka arkaya düşen kadına sunucular sadece bakmakla yetinmişler.